Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Mustafa Aydın'ın arabasını yapıyoruz. Tofaş'ı.
Aynen kardeşim.
Heh. Ee, tesisat düşeceğiz komple. Özel pandizot istemişti. Pandizotlarımızı yaptık. Ayrıyeten e, avatarları ekleyeceğiz. Reis midrange'lerimiz var. Reis midrange'lerin yanına da e, ekleme yapacağız. İsterseniz şöyle malzemeleri göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi pandizotlarımız var böyle. Bu arka pandizotumuz kasnaklı. Şöyle renkli kasnak yaptık bunlara. Ondan sonra sonrasında ön direklerimiz böyle, ön direklerimiz gördüğünüz gibi. Ön direk pandizotlarımız. Sonra yan cepliklerimiz bu şekilde. Dator'u, Dator'un seksen dört bir tane amfisi var. J V C'nin dört volt çıkışlı bir tane teybi var. İşlemcili teyp. Kenwood'un şu anda üzeri arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben de aracımda değiştireceğim. Ve ayrıyeten Avatar'ın yüz elli R M S'lik tweeter'ları var. Soft çalan. Bir de kablo kitimiz var burada. İşimizi görecek şekilde. Sıkıntı yapmayacak şekilde. Aracımız da burada birazcık kirli. Ama olsun, önemli değil. Şimdi bakalım, isterseniz yavaştan şöyle montajımıza geçelim.
Geçelim kardeşim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi araçta e, kötü bir pandizot vardı. E, bu pandizotları çıkaracağız. Şöyle pandizotları gördüğünüz gibi. Mustafa da işte çalıştığı için arabasına özenle bakamıyor ama birazcık güzelleştireceğiz bakalım Allah'ın izniyle. Değil mi Mustafa?
Evet kardeşim.
Devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Diğer taraflara sök. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte bir yandan Mustafa şarjıyla söküyor. Ben de bir yandan burada tornavidayla söküyorum. Hızlı hızlı bitirelim diye.
Bu işin hakkını veriyorsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İşte Yunus da geldi gördüğünüz gibi. O da video çekiyoruz dedik. Hemen evden çıkmış gelmiş.
Aa, Yunus baba ne yaptın?
Dayıcım ne yaptın ya? İyisin, ne yapıyorsun?
Ne yapalım birader ya? Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Mustafa söktü mü o plastikleri?
Söktüm.
Tamam ver bana şarjıyla, ben de sökeyim burada.
<laughs> Hani sen tornavida nasıl söküyorsun ya?
Sökülmüyor.
Oo uçağım işte bakalım.
Sen atmaca.
Eyvallah abi. Öyle bir sanayiye sallandım baktım.
Ne olacak bizim bu halimiz amına koyayım?
Yine bir icatlar peşindesiniz.
Evet.
Ne olacak bizim sanayi halimiz?
Alır gider ya.
Pandizotlar çok kaliteli ha Mustafa.
He?
Pandizotlar çok kaliteli diyorum ben.
Değil mi?
Evet.
Bir kalite kokuyor desene. Ben zaten amına koyayım. Şu orada mermi yatıyor.
Sövme sövme.
Küfür yok abi, yayındayız.
Ha?
Küfür yok, yayındayız.
Küfür yok.
Ya yayın kapalı kanka, kesiyoruz vallahi. YouTuber kardeşimiz var. O ayarlıyor işimizi.
Mustafa pandizotları iyi tutturmuşlar ha.
Arkalara ne koyacaksın?
Ne tutuyorum hocam? Aynen aynen hocam ya. Duracak şimdi. Sadece avatarları Twitter'lar. Ben onlara iki tane avatar hocam. Bir de bir tane avatar hocam.
Yok mu hocam ben aldım.
Öyle bir vida atmışlar ki. Kocaman.
Şunu aldım.
Ne? Evet.
Şurada hocam. Şuraya at, atmışlar da nasıl söküyoruz bilmiyorum.
Mustafa.
Aşağıda atmışlar hocam bunu ya.
Dur bacanım. Bırak.
Oğlum bunu adam alacak ya, almaz galiba. Gitti bizim yüzde almaz. Polibandi pandizotu.
Poligon diye.
Polibandi'yi bilir misin? Biliyor musun hocam?
Ver şunu silelim ben.
Hocam her, her yer temiz biz. Her yer bak üstte altında her yer temiz biz. Uğraşayım da şunu bir yıkayalım. Araba temiz.
En son işi.
En son iş ya. Şunları bir bitirelim mi?
Bas.
Bana kabin lazım hocam. Var mı şöyle küçük bir kabin ya?
Bak nerede
Bir kere çıkaracağım ya.
İyi hadi. Şunları çıkardım Sadıcım.
Demirleri çıkarmadım. Öbür tarafta çıkmadı demir.
Niye çıkmadı?
Çıkarayım sadece.
O neydi?
Ne oluyor?
Sadece bunu çıkarmaya gerek var mı buradan?
Niye?
Bunu.
Var tabi oğlum. Güç, güç kablosunu çekeceğiz ya.
Tamam ver. Ver bakalım o zaman. Bunu oğlum bunu nasıl yapacağız ya?
Mustafa şu arabaya bir düzgün jant tak.
Ha hocam.
Şu arabaya bir düzgün jant takmadın be.
Hocam altı kol vardı bunda.
Ne yaptın?
Sattım.
Parasız kalınca.
Heh. Instagram'da var ya fotoğraf. Ver bakalım şunu ver.
Al. Arkadaşlar Mustafa'nın arabanın halini görüyorsunuz işte.
Lan böyle çekme lan.
<laughs>
Öyle çekmedim.
Böyle çekme. Evet malzemeler de burada. Bu ne?
Hiç
Mustafa benzin deposunu delelim de öyle koyalım şeyleri, amfilere.
sonra hiç bakmamış diye söverler bana.
Yok oğlum sönmezler, niye söyleyecekler? Arkadaşlar Mustafa arabayla ilgilenmediği için böyle. Yoksa arabası çil çil yani.
Arada kendini gibi gösteriyor.
<laughs> Motor dizle şeyine bakalım, aksamına. Mot motor aksamı kusursuz, hatasız. Mustafa anteni yeni taktın galiba.
doksan dört satılık.
<laughs>
elli sekiz lira. Biz böyle video çekerken bunu.
Hop, hop. Nasıl pandizotun kalitesi Yunus?
Esnek yapmışlar.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Pandizotumuz.
Hı.
Eski pandizotumuz. Aşırı sağlam ki dekme vurunca falan kırılmıyor. Ama
Tamam dur, o cihazları var.
Cihazları bozmayalım, aman aman aman.
cihazlar var. Cihazları bir çıkaralım.
Evet.
Kapaklar nasıl çıkıyor? Vidalı.
Kapakları.
O iş bende. Ver bakalım sen şu şarjlı alet.
Hadi çıkar bakalım Mustafa. Nerede şarj aleti?
Hocam paket burada.
Mustafa.
Yapmak burada.
Şarj aleti nerede Sadıç?
Orada da.
Şarjdan şey değil, şarjım yok.
Arkadaşlar YouTube böyle bir video görmemiştir. <laughs> YouTube platformu. Sök bakalım Mustafa.
YouTube da bozuldu abi bizim sayemizde. Nerede oğlum bunun cıvatı ya? Buraya atmışlar bak.
Arkadaşlar şu anda Mustafa'nın çalışma sebebi benim alacağım işçilikten dolayı kendisini şu an zor zorluyor. Yoksa hayatta uğraşmaz böyle şeyle.
Ne işim olur <laughs> bu işlerle ya?
Bu arada reisleri de ışıklı yapmışlar galiba Mustafa. Ha? Mustafa?
Işıklı bacağım.
Güzel mi oluyormuş öyle?
Pavyon gibi aynı gece.
Aga insan bunları siler bir ya. Yazık günah değil mi?
Disco disco partizane. Kapakları da atmayacağım zaten ben.
Takma.
Usta çalışıyor mu?
Çalışıyorum hocam. Soma.
Madende mi?
Santral.
Ha?
Santralle.
Termosenterde.
Dur, dur.
Hadi oğlum. Gel kuzum.
Ver.
Cihaza bak be. Reis Detailing. Anam.
İşte.
Oo.
Tamam hocam. Buyurun.
Kes orayı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ayarlayacağız onu şimdi. Soğuk yapıştıracağım cırt.
Oğlum vida yedim oturacak yedim.
Tamam mı?
Buyurun. Tamamdır.
Pandizotu sağlamlığını bir daha
Mustafa bunu şeye gönderebilirsin.
test edin.
Dış ülkeye doğru. Oğlum nasıl yapmışlar panzotu? Bu ne?
Ne ne?
Oğlum baksana bir sadıç.
<laughs> Adam koca helva paketi, helva paketi gibi şey koymuş adam burada.
Suntadan yapmışlar bir de.
Bu ne oğlum?
Mustafa bu ne? Aga yazık günah be.
Oğlum hiç polyester molester.
Oğlum adam buna ne koymuş?
Bak.
Balina mı yapıştırmış bu?
Aga bu ne hakikaten yazık günahtır be.
Oğlum hiç polyester namına bir şey yok.
Arkadaşlar vallahi işte yani. <laughs> Evet bu da pandizotumuz, yeni pandizotumuz.
Ver bakalım.
Mustafa şu arabayı rica ediyorum silelim be. Arkadaşlar şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Binomo uygulaması. Bu uygulamayı App Store'dan veya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Ben aracımın eksiklerini, ihtiyaçlarını ve giderlerini bu şekilde karşılıyorum. İsterseniz uygulamanın kullanışına geçelim.
Arkadaşlar şimdi burada bir yükselen alçalan grafik görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonrasında şurada yatırım kısmı var. Yatırma kısmını bastığınız zaman sizi bir linke atacak. Bu linke attığı zaman da burada yatırma seçeneklerini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi burada Papara, Visa, Jeton Wallet gibi seçeneklerimiz var. Hızlı Papara. Q R kodu da var. Şimdi, şimdi sol üst köşeden destek ekibine girdiğiniz zaman destek ekibinden eksiklerinizi, ihtiyaçlarınızı ve giderlerinizi buradan karşılayabilirsiniz. Takıldığınız bir konu olduğu zaman. Buradan gerçek hesabımıza geçiyoruz. Gerçek hesabımıza geçtikten sonra burada grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada yatırım yapmak istediğiniz tutara giriyorsunuz. Ben buradan altı yüz seçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi grafik önümüzde duruyor. Şu an gerçek hesabımda dört bin T L'lik bir nakit var. Bir tahminde bulunacağım. Ben yukarı tahmininde bulunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tahminimiz doğru çıktı ve ücretimiz anında hesabına yattı. Arkadaşlar siz de benim gibi yatırım yapmak istiyorsanız şimdi aşağı bıraktığım linkten demo hesabınıza bin dolarlık ücretinizi alıp siz de benim gibi yatırım yapmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte hoparlör uçlarımızı makaronladık ve ayrıyetten jacklarının girişlerini sağladık. Devam ediyoruz montaja yavaş yavaş. Aracın her tarafını söktük, pandizotları söktük işte. E, midrange'ler burada. Dedik Mustafa midrange'leri değiştirmeyelim. İyidir bu midrange'ler de güzel. Bakalım inşallah güzel bir verim alırız. Zaten son denemede de sesini güzel bir şekilde çaldıracağız. Çok fazla sıklıkla video açamıyorum. Ee, ama devam ediyoruz. Arkadaşlar da devam ediyor burada. Arkadaşlar şimdi teybimizi bağladık. Bağlama şemasını göstereyim sizlere de sizin için. Şimdi şu artımız gördüğünüz gibi artıyı buradan e, sarıyla kırmızıyı direkt artıya bağladığınız zaman teybinizin hiçbir zaman ayarları gitmez. Ayrıyeten e, siyah kablomuz da burada. Siyah kablomuz da eksi. Şunlar şöyle güç kabloları sağ taraflar. Sonrasında e, burada remote'umuz var. Tetikleyicimiz her zaman sağ ol sağ ol.
Hayırlı işler.
Her zaman e, mavi beyaz olan kablo remote kablosudur. Sonrasında şuraya mikrofonumuzu taktık gördüğünüz gibi. Burada yine radyomuz takılı. Ayrıyeten de R C A'larımız burada. E, mid amfimiz, bu da bas amfimiz olarak devrede olacak. Şöyle şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle arkadaşlar. Kullanıma hazır teybimiz. Teybimiz Türkiye garantilidir gördüğünüz gibi. E, teybin satışı var. Bende şu anda mevcut. Ayrıca diğer kabloların hepsi boşta. Teybimizin şöyle dış önünden göstereyim.
Şu anda dört volt çıkışı sahip teybimiz. Ee, bunun kurulumunu da yapacağız sizlerle beraber inşallah. Bakalım montajımıza devam ediyoruz aracımızın. Arkadaşlar montajımıza devam ediyoruz şimdi gördüğünüz gibi. Ee, çok fazla çekim sağlayamıyorum. İşte cihazlarımız burada. Arka tarafta bagajımız. Mustafa da bana yardım ettiği için video çekemiyoruz. Ama bir ayar konusuna falan girdiğimiz zaman video çekeceğim. Zaten bu e, konuları biliyorsunuz. Kablo bağlama konularını falan özet geçeceğim. Nerede ne yaptığımızı önemli ayrıntılarını göstereceğim sadece. Ee, devam edeceğiz bakalım Allah'ın izniyle. Bayağı yorulduk ama olsun. Montajımıza devam. Ee, dağıtıcı yapacaktık normalde arabaya. Dağıtıcı yapmadık. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem yaptık. Bir tane artıyı iki tane artıya çevirdik. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tane artı iki tane artıya çevirdik ama şuralara sigorta koyduk yüz amper. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir sıkıntıda bu sigortalar devre dışı kaldığı zaman akımı direkt kesecek. Eksimiz burada. Artımız da burada. Ön tarafta da yine artımız var. Oradan onu da göstereyim. Şöyle arabanın yine önünde şurada yine artımız mevcut. En önemlisi bu artılar. Geri kalanı bir şekilde halloluyor yani. Devam ediyoruz bakalım montajımıza Allah'ın izniyle. Ee, sigortalarımızı taktıktan sonra bu uçlarına bizim amfilerimiz küçük olduğu için böyle bir giriş işlemi sağladık. Bunlar zaten buraya verimli bir şekilde oturuyor. Yani otuz beşlik kaynak kablosu ama normal mesela iki bin beş yüz, iki bin beş yüzlük veyahut da üç bin iki yüzlük amfilere böyle giriş sağlayabilirsiniz. Sizin de aklınızda bulunsun. Daha temiz bir işçilik olur. Ayrıyeten üstüne de makaron yapacağız şimdi. Arka pandizotumuza geçelim. Nasıl durduğunu. Yine bizim her zamanki kullandığımız pandizottan. Reisler var arkadaşlar yirmi santim. Ayrıyeten datorların tweeter'ları var burada. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir görünüşü var. Çemberlerini yaptırdık.
Cai na ponta e desliza. Agora é professora treinada na putaria. Oi, toma, toma, safadinha, toma, toma, safadinha. Oi, toma, toma, safadinha, toma, toma, safadinha.
Arkadaşlar şimdi montajımızı bitirdik. Ee, buradan şu teybi sökeyim bir şey. U S B'yi çıkarayım. Telif yemeyelim. Şimdi arkadaşlar teybin menüsü aynı. Aynı Kenwood gibi. İsterseniz şuradan ayarlara girelim. Şuradan sağ alttan ayarlara giriyorsunuz. Gösteremeyeceğim. Kendi ayarımını, yani kendi U S B'mi takarsam ayarları gösterebilirim. Direkt zaten U S B taktığı gibi okuyor. Şuradan, e, size telifsiz olan şarkılarımdan açayım.
Bir saniye. Şuradan telifsiz yazması lazım. Yine böyle klasör seçeneği yapabiliyorsunuz. Klasörlerin içini gezebiliyorsunuz. Telifsizden şuradan bir tanesini açalım. Şimdi e, bu böyle çalsın arkada. Ben şuradan ayarlara gireyim arkadaşlar. Şuradan size göstereyim. Audio kontrol. Girdiğiniz zaman Bass Boosted, Loudness seçeneği. Yine subwoofer level. Subwoofer ayarları. Şu an iki yollu kullanıyoruz. Üç yollu değil bu arada. Speaker size'lar. Buradan e, santimlerine girebiliyorsunuz. Subwoofer'ın yine santimi. Buradan. Burada e, şu an rear kanalı rear olarak görünüyor. Bir de front olarak görünüyor. Yani midlerle tweeter'lar. İki yollu kullandığımız için onu da söyleyeyim size. Buradan yine tweeter kesimlerine bakabiliyorsunuz. Ben direkt direkt seçtim. Çünkü ayarları amfilerden yaptım. Bu ses sisteminde. Yine buradan subwoofer'ın kesimini de göstereyim. Buradan subwoofer'ı buradan kestim. yüz hertz'te kestim. Sonrasında tweeter'lar. Avatar tweeter'larımız var ön direklerde. Onlar da iki buçuk kilohertz. iki buçuk kilohertz'e kesili. Böyle arkadaşlar. Kenwood'u nasıl biliyorsanız J V C de o şekilde. Arkada reis midlerimiz var. Onları da size göstereyim. Onların içinde ee, şöyle midleri göstereyim. Arka tarafı nasıl durduğunu sizlere. Sesi yükselttiğinizde normalde buralardan ee, ışık çıkıyor. Ama şu anda gösteremiyorum sizlere. Kusura bakmayın. Telifsiz şarkı açıyorum. Birazcık şarkılar kötü olabilir. Ondan dolayı kusura bakmayın.
İsterseniz burada açmayalım arkadaşlar. Müziğin sesini daha fazla. Bir detaylı çeksem iyi olurdu ama gece olduğu için çekemedim. Arkadaşlarım, Mustafa'nın aracı bitti. Kar kay.
Eyvallah kardeşim, eline koluna sağlık, Allah razı olsun.
Heh, Mustafa'nın aracı bitti. Ee, şöyle son kez bir e, veda yapalım. Mustafa, beğendin mi arabayı?
Kardeşim eline koluna sağlık, emeğine sağlık, Allah razı olsun. Araba çok güzel olmuş.
Olmuş mu?
Sesin hakkını veriyorsun.
Adamsın. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bizlik bu kadar. Çünkü bayağı bir uzun sürdü montajımız. Komple kablo tesisatı değişti. Videoyu e, nasıl söyleyeyim size, ince detayına kadar çekemedim. Çünkü bir yandan montaj bir yandan video işi olmuyor. İlerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere. İstediğiniz videoları yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Şunu göster, şunu göster veyahut da şu nasıl yapılır diye. Ben size tekrardan elimden gelince yardımcı olurum. Ee, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu çok fazla söylemiyorum sizlere ama şu anda ihtiyacım var. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Bak gari. Arkadan mal ayağım yoğun olacak.
Bak.
Bak.